Merhaba. Arabanız çok güzelmiş. Ne iş yapıyorsunuz?
Merhaba, teşekkür ederim. Yıldız Teknik Üniversitesi Mekatronik Bölümü öğrencisiyim. Aynı zamanda Teknofest birincisiyiz. Elektrikli araçlar yarışmasında Mayıs ayında Gebze'de yapıldı. Birinci olduk elektromobil kategorisinde. Aracımız küçük bir bataryaya sahip. Yarış pisti için optimize ettik. Yarış pisti yaklaşık 10 kilometre civarında. Bu 10 kilometreyi en düşük yakıt harcayarak bitirmeye çalışıyor. Direksiyonumuzdaki butonlarla aracın fonksiyonlarını kontrol edebiliyoruz. Mesela arkadaki sistemleri başlatıp kapatabiliyoruz. Aynı zamanda motorun ateşlemesini açıp kapatabiliyoruz. Bu araç üstünde biz her sene yeni teknolojik, elektronik, yazılımsal donanımlar ekleyerek geliştiriyoruz. Yarışta daha iyi performans vermesi için optimize ediyoruz. 65 kişi civarında bir ekiple aracın üstünde çalışıyoruz. Teknofest gibi organizasyonlar bizim için oldukça önemli. Çünkü hem bize projeyi geliştirmemiz için destek sağlanıyor. Normalde bulamayacağımız bir parasal destek sağlanıyor. Aldığımız başarılarla yeni sponsorlar buluyoruz. Bu sefer daha da büyük destek alıyoruz. Kendini geliştirmek isteyen herkes Teknofest'te kolaylıkla geliştirebiliyor diyebilirim.